Hepinize iyi günler.
Aynı zamanda sıralama listesi yapılacak olup yarın herkes sıralama güreşecektir.
Levay TV'den yeni bir videomla, yeni bir içerikle beraberim. Bugün İzmir'in Tire
Kimse asla kendini bu konuda rahatsız etmesin.
ilçesindeyim ve deve güreşleri var.
Yarınki güreşler için.
Bakıyorsun her yerde deve var. Selamünaleyküm ustam. Kolay gelsin. Müsait misiniz?
Müsaitiz abi.
Bugün deve güreşleri var. Ben de geldim.
Hoş geldin.
Merak ediyorum, bu deve güreşlerinin esprisi nedir? Anlatabilir misiniz?
Abi bu deve güreşleri yazılı olmayan kaynaklara, yani resimli görsel kaynaklara bakarsan binlerce yıl ötesine, yazılı olan kaynaklara bakarsan abi Osmanlı'nın ortalarına kadar yörük kültürünün hani kış aylarında vazgeçilmez bir sporudur. Bundan abi 100-150 sene öncesine gidersen yazın yük taşıyan şu anki kamyon kargo araçlarının görevini yapan develer kışın aşiret develeri, kabile yani aile develeri arasında hanlarda, yol üstünde denk geldikleri yerlerde normal dişili erkekli develerden ayrıyetten her sürünün başında bir tane tülü olurmuş, uğur olurmuş.
Evet.
O tülleri hani o ailenin namı adına kendi aralarında güreştirirlermiş.
Evet.
Böylelikle başlayan bu geleneğin ilk abi resmi olarak aşağı yukarı bundan 100-150 yıl önce İncirlova, Aydın
Biraz sesli konuşalım, gürültü var.
İncirlova Ovası'nda başlamış abi.
Evet. Evet.
Aralıksız devam eden 75-80 yıldan beri Germencik Alangüllü Arenası'nda 80 yıl aralıksız bu güreşler sürmektedir.
Evet.
40'ların başından beri, 1940'ların başından beri. Yani abi nasıl diyeyim sana, ta Orta Asya ile
Evet. Yani bayağı eskiye dayanıyor.
Mezopotamya'nın çarpışmasından sonra, hani oradaki insanların bir araya gelmesinden sonra ortaya çıkmış bir kültürdür.
Evet. Evet. Ben de her sene merakla bekliyorum. Çok seviyorum, ben de ilgiyle izliyorum. Gerçekten bir şenlik, bir panayır havasında var. Hem böyle.
Bu da cumartesi abi, bunun pazarı var. Bugün tabi pazar günü büyük develerimiz, hani asıl meşhur büyük pehlivan develerimiz pazar günü.
Evet. 2 gün mü sürecek? Evet.
Pazar günü insanların da tatil oluyor.
Evet.
Hani burada oluyorlar.
Evet. Peki kendinizi tanıtırsınız.
Pazar günü daha bir farklı oluyor abi.
Siz nereden geldiniz? Kimsiniz?
Abi ben İzmir Bayındır Çırpı Köyü'nden Hüseyin Dinç.
Evet.
40 yıldan beri bu sahalara hizmet eden, yıllarca bu sahalarda Yalnız Efe, Arnavut ve Baba Arnavut develerini taşımış Arnavut Niyazi'nin, Niyazi Varosa'nın yeğeniyim.
Evet.
Şu an abi aktif olaraktan
Akif Yayın Bürosu'na, Rubanya Akif Yayın Bürosu'na.
Torbalı Kuşçuburun'dan Yavaş Kafilesi ve Oğlan Aslan Araplı Mehmet'in savranlığını yapmaktayım.
Evet.
Bugün de cumartesi, bu da köyümüzün tek devesi.
Öyle mi?
Çırpı Hasköy bölgesinin.
Şimdi bu develer erkek oluyor değil mi? Erkek develer güreşiyor.
Erkek develerin abi kış mevsiminde dişiye sahip olabilmek için, rakip erkeğe üstünlük kurmak için ortaya koyduğu bir hani doğa, yani doğal.
Evet. Anladım.
Biz şimdi bu hayvanları bu şekilde önlem alıp ağızlarını bağlamadan, burada görevler olmadan, urgancılar bilmem ne olmadan doğada salsak, hemen şu karşıdaki çamlığa salalım.
Evet.
Hani bu hayvanlar zaten abi ya ağır yaralanmalarla, kanlarla ya da ölümle biten savaşlar oluyor. Bak güreş demiyorum, savaş.
Anladım. Kendi aralarında.
Kendi aralarında ya ölümle ya ağır yaralanmalarla biten güreşler oluyor.
Evet.
İşte bu aynen birbirine ısırmaz.
Yani ağzı bağlamasının sebebi o zaman. Peki biraz da devenin süsüne gelirsek bunlar nedir bize anlatabilir misiniz?
Abi
Şuradan başlayalım. Şu çan dikkatimi çekti.
havan.
Hava mı deniyor ona?
Evet abi, bu devenin hani sireni gibi.
Giderken böyle ses çıkardı. Ben geliyorum diyor yani.
Ben geliyorum.
Bu deve diyor yani uzaktan. Tamam.
Hataplar abi, bu hatap bu havudun havada tek parça halinde.
Evet. Havut dediğiniz şu büyük olan şey değil mi?
Evet, eşekteki semer devedeki havuttur abi.
Semerin büyüğü havut. Anladım.
Bu hataplar tahtalardan oluşan işte işkencesi falan. Bu hataplar bu havudu havada tutmamıza sağlar.
Evet. Evet, anladım.
Havut abi tek ve iki parçayla tek parçadan içi hasır doldur.
Şunlar ne oluyor?
Bu çul abi keçi kılından yapılır.
Çul deniyor ona. Keçiden, evet, dikkatimi çekti. Evet.
Havutla devenin arasındaki hani hem battaniye görevi görür, mont görevi görür, hem de havudun hayvanın vücuduna yara yapmasını engeller.
Hem. Ba. Anladım, anladım. Evet.
Bunlar abi golan dediğimiz, golan takımı dediğimiz bu devenin üstündeki bağlama aparatları.
Evet. Evet.
Karın keçesi.
Ne keçesi?
Karın keçesi abi. Hayvanın karnı soğuktan koruyan karın keçesi.
Evet, şöyle. Anladım. Karın keçesi.
Abi işte zömbek keyimi, çul keyimi, lefası.
Gerçekten çok süslüler ya.
Abi daha biz lefa, hani süslerin hepsini de takmadık.
Evet, çok.
Hani daha bunun paçasından tut da arka ayak bileğinden kafasına her tarafına bir giydirilir bu hayvanlar.
Peki bu develer nasıl, uysal mıdır? Sözlüler mi?
Abi yetiştirme biçimine bağlı.
Evet.
Şimdi sen yetiştirirken bu hayvanı kalkıp da hayvanın önüne mesela hayvana gider vurursan, hayvanın önüne herkesi sokarsan, hayvanın önüne lastik atarsan yani bu hayvan insan basmaya, önüne gelen bir herhangi bir canlıya basmaya, ezmeye yönelik yetişir.
Evet. Evet.
Ama bu hayvan sen şımartmadan uslu bir çocuk gibi bakarsan. Şimdi kimi deve var abi, benim gibi 5 kişi zor çekiyor. Kimi deve var 3 yaşında çocuğun eline veriyorlar ipi.
Evet, anladım.
Çocuğun arkasına yürüyor.
Yetiştirmeye bağlı. Evet.
Yetiştirmeye bağlı abi.
Peki bakımı zor mu?
Bakımı abi tabi şimdi normal bir besi hayvanı bakmıyorsun. Bir boksör bakar gibi, bir yağlı pehlivan, minder pehlivanı bakar gibi.
Evet. Evet. Evet.
Yazın yine Haziran'la Eylül'e kadar normal bir kolay bakımı oluyor.
Evet.
Ama mesela şimdi Mart ayında biz havanı ilk önce havanı sökeriz. Mart ayının ortasında.
Evet.
Ondan sonra havudu alırız.
Evet.
Nisan'ın başı, Nisan'ın ortası gibi de havalara göre tamamen hayvanı soyarız.
Ha, bak bunları ilk defa duyuyorum. Evet. Levay TV izleyenleri bakın. İlk defa duyduğunuz şeyler izliyorsunuz.
Havanı söktüğümüz gibi abi, havanı söker sökmez biz bu hayvanlara yeşil vermeye başlarız.
Evet.
İşte dikendir, kenkerotudur.
Bir şey duydum. Diken deve niçin yiyor? Onu öyle bir şey var. Diken ağzını kanatmıyor mu?
Abi şimdi anatomisinin müsait hani olduğu bir şey.
Evet.
Çünkü çölde hani yaratıldığı zamandan beri onu yiyen yani anatomisinde var.
Evet. Evet. Anatomisinde o onu yiyebiliyor.
Hani biz dikendir, işte yeşil ottur, çakırcalıdır.
Evet. Evet.
Bunları vererekten abi hayvanlar yozgunluk dönemine girer.
Evet.
Bunları yiyen hayvan iyice yozar, kızgınlığı falan geçer, tüyünü dökmeye başlar.
Anladım.
Dışkısı farklılaşır.
Yani bir çocuk gibi bakıyorsunuz.
Ondan sonra yeşil dönem bittikten sonra yaz dönemi başlar.
Evet.
Yaz döneminde yağlamasını yaparız. O zaman tamamen tüyü düşer. Tüyünü dökmeyen olur kimi zaman, kimi bölgelerde tüyü kalır. O tüylerini kırkarız.
Evet.
Ondan sonra yağlamasını yaparız. Yazlık yerine çıkartırız. Bir süre sonra bir yıkama yapılır. Ondan sonra bir yağlama daha.
Oo.
En son bir yıkaması daha yapılır abi. Ondan sonra hayvan yavaş yavaş kışlık yerine alınır. Yazlık bakımdan vesaire. Saman, arpa ezmesi, diri arpa, yulaf, burçak özellikle.
Evet. Hmm.
Burçağı da hani ayarında vermek gerekir. Çok verirsen hayvan tüy kırar.
Anladım.
Az verirsen hayvan besi almaz. Diri arpayı, buğdayı çok verirsen hayvan şeker hastalığına yakalanır.
Yani dengeyi korumak lazım.
Ondan sonra kışlık bakımında yavaş yavaş aldıktan sonra bu hayvanlarımız aşağı yukarı bir ton civarına ulaşır.
Evet.
Bir ton civarına ulaştıktan sonra bu hayvanların spor zamanı gelir.
Spor zamanı.
Ekim dedim mi abi, daha üstüne giydirmeden çıplakken yavaş yavaş günde 500 metrelerle başlayan bir spor süreci olur.
Artık güreşe hazırlıyorsunuz o zaman artık. Evet. Hmm.
500, 700, 1 derken hani iyice kışın ortasında artık aktif olarak güreştikleri zaman haftada 3 gün minimum, 3 gün 4 gün günde birkaç kilometre idmanlar olur bunların.
Anladım. Evet.
Bu idmanlarla bu şekilde abi güreşler hazırlayıp geliyoruz.
Peki başka yerlere de güreşe gidiliyor mu? Sadece Tire'de mi yoksa başka?
Yo abi Kasım ayının 3. haftasından Mart'ın son haftasına kadar, bu yıl seçimlerden dolayı Mart'ın ortasında bitecek.
Evet. Bitecek.
Mart'ın son haftasına kadar ortalama haftada 4-5 bölgemizde
Ege bölgesinde genelde değil mi? Evet.
Çanakkale, Balıkesir, Manisa, İzmir, Aydın, Muğla, Denizli, Antalya, birkaç senede bir Uşak, Afyon bölgesinde oluyor.
Evet. Evet.
Bir arada Burdur, Isparta bölgesinde yapmak için çalışmalar oldu.
Evet.
Ondan sonra tabii bunlar hep büyük imkanlar gerektiren şeyler.
Tabii.
Şimdi bugün burada şu görmüş olduğunuz az kalabalığın bile buraya gelmesi, bu develerin nakliyesi, bu develerin ücreti, bu organizasyon kolay şeyler değil.
Evet. Evet.
Hani milyonlarca liraları bulan organizasyonlar bunlar.
Ama neticede bu da bir sevilen bir spor oldu artık.
Yani. Ya geçen hafta mesela ben kendim Denizli'deydim.
Evet.
Mehmet Yavaş grubuyla. 3 yerde güreş vardı geçen hafta. Türkiye'nin en büyük yani böyle en büyük de güreşlerin olduğu hafta ocağın 3.
Evet.
haftasıdır.
Evet.
İzmir Selçuk Efes güreşleri. Tarihi 42 yıllık.
Anladım. Peki
Muğla Yatağan güreşleri, Denizli güreşleri. 3 güreş vardı. Yağmurun kar suyunun altında iptal edilmedi. Aşağı yukarı 30 biner, 30-40 bin
devam edildi yani. Oo.
Selçuk'ta vardı seyirci. 20-30 bin civarı yine Muğla'da, Yatağan'da.
Evet. Peki bir şey soracağım. Bu güreşin mantığı şimdi iki deve kim nasıl yendi, nasıl anlaşılıyor?
Abi şimdi bu hayvanların aynı siyaset gibi sağcısı solcusu var.
Öyle mi?
Yaratılıştan.
Oo.
Şimdi bu hayvanı sen istediğin kadar eğit, bu hayvanı hiçbir, hani diyorlar ya zorla güreştiriyorlar falan.
Evet.
Sen bu hayvana sonradan hiçbir şekilde hani yaratılışı dışında bir hareket, bir pozisyon kazandıramazsın.
Evet. Evet. Evet.
Doğuştan anneden babadan aldığı genlerle ne yapıyorsa hayvan onu yapar.
Evet. Anladım.
Sağcısı olur, solcusu olur. Bunlar birbirine uyan şekilde. Hani usta çatım ustalarımız mesela Türkiye'de Ali Akgün, Mehmet Yavaş, Ali Türker gibi çatım ustalarımız bu hayvanları ona göre eşler, çatarlar, çatım denir.
Evet. Evet.
Çatım listesine göre bu hayvanlar güreşir abi. Hani galip gelmede şöyle olur. Kaçar, yıkılır. Sahibi yenilgiyi kabul eder. Yıkıldığında şu hataplar yere değer.
Evet.
Hatapların yere değmesi tuş olmak demektir.
Anladım. Anladım.
Ya da atıyorum hayvan güreş istemez, ses verir hani. Hani daha hiçbir şey yokken ses verir, bağırır.
He.
Hani ben hazır değilim.
Ben artık anladım.
Ya da rahatsızım. Şimdi dili söylemeyen hayvan.
Doğru.
O anda da hemen şimdi bu hayvanlar mesela herkes diyor işkence bilmem ne. Şu an abi en ucuz hayvan bu piyasada 250 bin lira.
Anladım.
250 bin lirayla 15 milyon lira arası değişen bir piyasa var.
Zaten bu deve güreşi yasal bir şey. Yani öyle.
Yani şimdi sen gidip de milyonlarca lira verdiğin bir hayvanını orada ezilmesini, zarar görmesini ister misin?
Evet. Evet. İstemeyiz tabii. Nasıl insanlar güreş müsabakası yapıyor? Aynı onun gibi.
Abi ben kendim de güreşçiydim. Ben 3 sene aktif olarak minder güreşi yaptım.
Evet.
Benim annem babam da mı caniydi?
Evet.
İşkence yapıyordu bana.
Evet evet, ben zaten o durumu sizin dediğinize katılıyorum. Bir de şu dikkatimi çekti ustam. Bu ne oluyor?
Poşu abi.
Evet. Bunu genelde takılıyor.
Poşu, yağlık, üçlük.
Evet. Burada özel bir şey mi? Yöresel bir şey mi oluyor?
Abi bu
Ege yöresinin, yörüklerin taktığı mı?
şimdi bütün tabii Türkiye bölgesinde bunu görebilirsiniz.
Şöyle gösterelim.
Karadeniz'de biraz daha rengarenk olur.
Evet.
Doğuya giderseniz kırmızı, siyah, yeşil tonlarında.
Evet.
Bizim Ege'de de sarı,
Evet.
turuncu,
Çok, evet, güzel.
açık kırmızıyla siyah karışımı, gri renkte. O şekilde hani devecilerin ve yörük insan taktı. Orijinali şimdi piyasada çoğaldı.
Evet.
İmitasyonlar falan çıktı.
Evet.
Orijinali yazın serin, kışın sıcak tutar.
Evet. Ustam çok güzel anlattınız. Sağ olun. Peki devenin böyle çökmesini yapabilir mi? Öyle bir yapabilir misiniz? Göstersek. Evet, şu anda deve bakalım.
Zaten ben de golanlarını gevşetecektim.
Evet.
Güreşli diye.
Evet Levay TV izleyenleri, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yatıralım da golanları gevşeteceğim.
Şu anda deve güreşlerinde abimiz deve kültürü, deve güreşi kültüründen bahsetti.
Güreşli ya.
Ve şu anda deve yere çökecek. Evet bakın ayağını şurada büktü iple. Evet.
He?
Evet.
Yat. Hadi oğlum.
Hadi bak şu anda.
Hadi oğlum.
Heh.
Heh. Evet, şu anda deve güreşi yatacak.
Deveyi çökertiyorlar.
<laughs> Az naz mı yapıyor? Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
Uzaktan çekebilirsin ha. Tamamına uzaktan.
Şey zorlama eğer çarpmak istemiyorsa.
Şey zaten kolanlarını gevşeteceğiz.
Heh.
Güreşli geldi ya.
He, öyle mi? Heh, tamam.
Hadi yat oğlum.
Hop, evet işte. Önce ön ayaklarını büküyor. Evet. Çok güzel hayvanlar ya. <laughs> Ha. Evet, şu anda devemiz çöktü.
Oradan bağla Murat.
Ustam çok teşekkür ediyorum. Bilgi verdiniz.
Abi istersen kolanları gevşetirken de çek.
Tamam, çekeyim. Ben geliyorum, bir etrafı çekiyorum, geliyorum abi. Evet, burada yüzlerce deve var, görüyorsunuz. Bunlar hepsi bugün yarın güreşecekler.
Tire'den Arap Kabakçı, Nazilli'den Ali Efe, Tire'den Yıldırım Han, Ödemiş'ten Köroğlu,
Her taraf görüyorsunuz deve ile dolu.
Bağrası'ndan Son Mohikan, Selçuk'tan Birinci Bulut Bey, Kumluca'dan Sarı Fırtına, Nazilli'den Mehmet Efe, Bağrası'ndan Ağırkan, Ödemiş'ten Alın Teri, Ödemiş'ten Birinci Macuroğlu, Sarayköy'den Yılmaz Daylak, Sarayköy'den Kemal Paşa 1881, Çekirge'den
Evet, şu anda devenin havutu gevşetiliyor. Evet, görüyorsun tam bir karnaval yeri. Seyirciler izliyor. Burada güreşiyor develer.
Yalçın, Söke'den Çılgın Türker, Bayındır'dan Bayraktar, bu develer sahaya. Sayın Muzaffer Baybars, masa hakemliğiyle lütfen çay ve de su rica edelim.
Bu devenin adı ne usta?
Asköy'den Erçelik Daylak abi.
Erçelik Taylak maşallah.
Şöyle bu tarafa geçersen abi yaptığımız
Hemen geliyorum.
Bakıyorum sana doğru.
işlemi daha rahat görürsün. Hem şöyle arkasını da çekebilirsin.
Evet, çay ve su.
Oh oh oh.
Teşekkür ediyoruz Aras abicim.
Siz şimdi onu gevşettiniz mi?
Masa hakemliğine su ve de çay rica edelim lütfen.
Şu an gevşetiyoruz abi. Güreştirirken sıktık.
Güreş mi yaklaştı?
Yo yo güreştirdik abi. Sabah ilk güreşlerden birini yaptık.
He, sabah bu güreşti yani.
Aynen.
Kazandı mı?
Berabere kaldı abi. Kendi yaşıtı bir yeni daylakla.
Berabere mi kaldı? <laughs>
Tamam.
Kaç yaşında bu deve?
Şu an 8 yaşında abi.
8 yaşında. Ortalama ömürleri nedir develerin?
Abi 20-22 sağlam bakılan bir hayvan 25-26'sını.
20-20. Evet. 8 yaşında.
Genç yani.
Genç daha yeni bu ilk güreşi zaten.
Yani genelde 10-15 yaşında mı güreşiyorlar?
Abi 8-9 yaşında randımanlı güreşine başlar bu hayvan.
Evet.
Makasını güleş.
İlk güleşi bu seneki daha düşün yani.
Sen çok tatlısın deve.
Ama ileride çok güleşir bu da.
İnşallah, inşallah.
Peki teknik kaç tane deve güreşinde teknik var? Nereden öğreniyorlar? Nereden kapıyorlar?
Abi az önce de bahsettiğim gibi yaratılıştan,
Bunların kendi içgüdülerinde var.
Evet.
doğuştan sonradan hiçbir şey katamazsın bu hayvana.
Geliyor.
Yaratıldığında hani anne babadan aldığı genle hani ne varsa anatomisinde hayvan o güreşini yapar, o stilini yapar.
Antrenman egzersiz yaparken yanında bir rakip olması lazım.
Gezdiriyor, gezdiriyor.
Evet, şu anda deve çökmüş durumda.
Rakibi abi daha da ufakken hani birkaç 3-5 yaşına kadar yanına hani arar bir hoca, bir arkadaş.
Şu anda havutu gevşetiliyor.
Onun köy arasında yine hani kendi develerimizin arasında.
Evet, görüyorsunuz şöyle.
Gel azıcık böyle.
Evet, görüyorsunuz. Herkes devesiyle ilgileniyor. Şşt. Hepsinin ağzı kapalı, dikkat edin. Evet, bu da ayrı bir deve. Evet, şöyle herkes devesiyle ilgileniyor. Levay TV izleyenleri kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizler için İzmir'in Tire ilçesine geldim. Deve güreşlerindeyim.
Tire'den Arap Kabakçı, Nazilli'den Ali Efe, Tire'den Yıldırım Han, Bağrısından Son Yıkan, Selçuk'tan Umut Bey, Kumluca'dan Sarı Fırtına, Nazilli'den Mehmet Efe, Bağrası'ndan Ağırkan, Ödemiş'ten Ateş Bey.
Çok büyük bir ilgi var. Zaten Ege insanı deve güreşlerini çok seviyor ve deve güreşlerinin gelmesini bir sene boyunca iple çekiyor.
Tamam.
Sevgili Levay TV izleyenler, bu bir kültür, bu bir yörük kültürü.
Ödemiş'ten birinci Macuroğlu.
Güzel bir kültür. İnsanlar bir araya geliyor. Bir şenlik, bir panayır havası da geçiyor bu güreşler. Ustam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Bilgilendirdiniz bizi. Sağ olun.
Asıl ben teşekkür ederim abi gelip böyle bizi tanıttığınız için.
Kumluca'dan ikinci Alteğmen
Evet.
Farklı kitlelere hani kendimizi
Hasan,
Levay TV benim.
anlat.
Ali Efe.
Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Abi kanalınızın ismi neydi?
Levay.
Levay TV.
Levay. V ile Levay TV. Abone olursanız seviniriz.
YouTube'da.
Evet, aynen öyle. Hadi size kolay gelsin.
Sağ olun abi.
Size başarılar diliyorum. Yarın var mı?
Yarın abi ben Mehmet Yavaş kafilesiyle Araplı Mehmet, Armutlu Efsane Yağız Efe, Türkiye şampiyonlarından abi ikisi de.
Evet.
Yarın onlar ilçe emniyet kupasına güreşecek.
Öyle mi? İyi.
Yarın Araplı Mehmet'i güreştireceğim abi.
Tamam, size başarılar diliyorum.
Sağ olun abi.
Evet Levay TV izleyenleri, başka programlarda, başka içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Levay TV ile kalın. Esen kalın diliyorum efendim.
Bakar mısınız şu develer? Yüzlerce burada deve var ve bunlar yarışacak.
Evet, Selçuk'tan Bulut Bey şu anda sahaya çıkmıştır. Bulut abi ne diyorlar ismi?
Evet, bir taraftan davulcular, zurnacılar.
Evet, Coşkun Efe'nin Bulut Bey şu anda sahada.
Evet, develer de yarışmayı izliyor. Bakın, bakıyor musunuz? Bu develer biraz sonra yarışacak. Rakiplerini tartıyorlar herhalde. Bakar mısın? Şunu bak. Yarış burada. Levay izleyenleri, bu develer de aynı bizim gibi onlar da yarışmayı izliyorlar. Bakar mısın?
Bağrasından Son Mohikan rakibi sahaya çıkmıştır.
Çok dikkatli izliyorlar. Gerçekten mübarek hayvanlar. Ben develeri çok seviyorum. Uysal hayvanlar. Evet, burada da güreş devam ediyor. Levay TV izleyenleri.
Söke'den Çılgın Türker. Çılgın Türker giriş yaptı sahada.
Evet, şu anda
Rakip olan Bayındır'dan İsmet abinin Bayraktar da geldi sahada.
şimdi güreşecekler.
Hamdi çevirin orta yere.
Bakın seyirciler burada izliyorlar. Karşıda develer.
Değerli güreş severler, mor renkli havutlu olan Söke'den Salih İçel'in Çılgın Türker, diğer yanda pembe havutlu Bayındır Yakacık Köyü'nden İsmet abinin Bayraktar. Araya girin arkadaşlar.
Evet, şu anda develer güreşiyor. Evet, şu anda iki deve güreşiyorlar. Levay TV farkıyla izliyorsunuz. Hava çok güzel.
Tekrar bir kez daha soldan teke soktu kendisini Bayraktar. Bağlamaya gitti Çılgın Türker. Orta hakemler düdüklerini çaldı. Güreşlerini sonlandıran Bayraktar ve Çılgın Türker, her iki deve sahibine teşekkür ediyoruz. Evet, Mert Ödemiş'in veliahtları. Evlat demek Osmanlıca'da.
Evet, şu anda burada satıcılar var. Ekmek arası, köfte, ekmek arası, sucuk. Bir taraftan insanlar izliyor, bir taraftan karınlarını doyuruyorlar. Görüyor musunuz?
Onlar için yaptık güzelce alkışları. Mert Ödemiş'in sahaya geldi şimdi iki tane güzel aslan gibi veliahtları. İsmet abi tebrik ederiz. Salih tebrikler hadi. Mert Bey. Evet, yeni inşa aldığınız zaman fabrika, otel, ev rezidanslarında her türlü mermer işleriniz itinayla yapılır. Adres Mert Mermer. Mert Ödemiş Tire.
Evet, Levay TV.